Baybars'ın hayat. Şimdi uyuyor, horluyor.
Heh, kalkayım bari.
Kalkıyor.
Şöyle. Gideyim.
Gidiyor.
Aşağı indim, hop.
Atlıyor.
Atladım.
Ve motor sürüyor. Vın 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 ediyor. Herkesi geçiyor.
Arabamı kalkayım şimdi.
Motordan indi. Şimdi ise arabasına binecek. Arabasına binip etrafı gezecek. Etrafı gezerken bakalım ne yapacak. Ve gidiyor. Arabasıyla etrafı, bütün her yeri gezecek. Turboya bastı gitti. Kamera yetişemedi bile ona. Heh, sonunda gördük Baybars'ı. Şimdi arabadan inip öbür arabasına binip drift atacak. Bakalım drift'i iyi atabilecek mi? Çok güzel atıyor. Tekerlekler bile havada kaldı. Çok iyi. Döndü. Uy. Tam bir Ferrari sürüyormuş gibi. Driftini atıyor. Ve arabasından inip öbür arabasına binip dolaşmaya devam ediyor. Acaba nerelere gidecek? Polis karakolunun önünden geçiyor. Kamera onu kaybetti. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Kamera etrafta boş boş dolanıyor. Bakalım acaba nereye gitti? Şimdi kamera ışınlandı. Ve Baybars burada horluyor. Ve arabası da burada. Evet, horluyor.
Heh, da hemen uyanıyorum.
Kalktı.
Nerede burası?
Arabasına geri biniyor. Sanırım birisi onu buraya hapsetmiş ya da kaçırmış.
Vallahi polisler uyanmışım arabam gibi.
Neyse, burası değil. Şimdi gidiyor.
Gideyim bari. Arabam ne demiş.
Arabasıyla geziyor. Ve evine gidiyor. Polis karakoluna gidip orada oynayacak.
Ve polis karakoluna giriyor. Polis karakoluna girdi ve asansörlerden çok hızlı hızlı çıkıyor. Evet, çok çok hızlı çıkıyor. Evet, daha turboya basmış gibi çıkıyor ve çıktı. Bir aksaklık yaşadı zaten. Sandığına baktı. Sandığından eşyalarını alıp aşağı asansörle inmekten atlamayı seçti. Ve ölmedi. Ölse bile ışınlandı. Çünkü kameramız ona ışınladı. Ve şimdi dışarı çıkıyor. Arabasına binecek ve drift atacak. Gaza basıyor. Rampadan uçuyor. Yavaşladı. Arabadan indi. Beni çağırmaya geliyor sanırım.
Alo. Miraç.
Miraç'ı çağırıyor.
Burada mısın?
Ne oldu? Buradayım. Yo, şaka yaptım, burada değilim. Tamam. Ben hasta oldum, hastaneye falan gittim o yüzden. İstanbul'a.
He.
Anladın mı?
Tamam mı? Ben o zaman yaptırıyordum bir tane videoda.
Tamam.
Ve Miraç'la konuştuktan sonra yoluna devam ediyor. Kamyonete bakıyor. Miraç'ın kamyoneti.
Yokmuş be.
Sanırım sevdi. Ve kameraya bakıyor. Ve motosiklete biniyor. Gaza basıyor. Şarkı çalıyor. Ay dedi motor. Oo, şimdi arabadan indi. Şimdi motora binip tam gaz basıyor. Küçücük motoruna biniyor. Ne bekliyordunuz Baybars'tan? Ve devam ediyor. Eski evine gidip orada durmayı planlıyor. Kamera yerin içine giriyor. Çok komik.
Etmiş. Patates.
Patates diye bağırıyor. Baybars.
Oyun benim.
Görüşürüz arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz. Bir de arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Biz böyle büyüyeceğiz. Hadi görüşürüz. Bir daha dedim görüşürüz. Allah'ım yarabbim.